Aveller kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar yeniden Barış abinin yanındayız. Bu videomuzda Akbaş ve Kangal'ın arasındaki farkı canlı canlı göstereceğiz. Barış abi yeniden yanında. Nasılsın Barış abi bu arada?
İyiyim kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Yanımızda iki köpek <laughs> Kangal aleminin kralı, şahı Yavuz.
Evet, Yavuz'la birlikteyiz yine. Yavuz oğlum. Köpeğin akıllısı dayı bu ya. Yani farklı bir hayvan bu. Şimdi bu videoda şeyi anlatalım. Orijinal kangal, orijinal akbaş, orijinal kangal. Şimdi renk farkları var ya. Aslında o çok güzel bir şey. Yani o yüzden de böyle yan yana koyduk köpekleri. Şimdi biliyorsunuz mesela doğada hayvanlar vardır. Tilki vardır, kurt vardır, ayı vardır. Her hayvanda aslında aynı renkler vardır. Kurdun da süt beyazı vardır. Kırçıl olanı vardır. Açık boz olanı vardır. Ayıya da baktığınız zaman hakeza aynıdır. İşte kutup ayısıdır vardır, süt beyaz. Diğeri vardır boz ayı, diğeri vardır siyah ayı. Aslında bunlara göre insanlar kafasında düşünse yani hangi hayvanda hangi renk olması gerektiğini zaten bilir. Hani kangallarımız ya da akbaşlarımız da aslında Türkiye'nin safkan iki tane köpeği var. Bence. Yani saf dediğimiz köpek var ya ırk olarak. Birisi kangaldır, birisi de akbaştır. Diğerlerine baktığınız zaman diğerleri hep onların nasıl diyeyim karışık kuruş halleridir. Ondan sonra yani köpeklere çünkü bakıyorsun, atıyorum akbaş. Mesela bu da akbaşın şahı. Çok güzel bir köpek bu. Ondan sonra köpeğin boyutları kangalla aynı hemen hemen. Ondan sonra ne diyeyim size? Kaşı, gözü, ağzı, burnu, kuyruğu her şeyi aynı. Sadece arada renk farkı var. Ha karakterine bakıyorsun, karakteri de aynı. Akbaş biraz daha kangala göre sadece hızlı bir hayvan.
Evet.
Ha, daha atik. Mesela atıyorum kangalın tırmanıp çıkamadığı bir yerden akbaş çıkabiliyor. Veyahut da kangal onun kadar uyanık değil belki. Hani kangal da çok duygusal bir hayvan ama bunlar biraz daha hareketli, seri hayvanlar. Ama sonuçta ikisi de Türkiye'nin safkan köpeği bence.
Abi ben şimdi bu köpeğimizin yanına yaklaşamazken rahatlıkla Yavuz'un yanına yaklaşıyorum. Hani bana bir belli bir güven vermiyor bence Akbaş. Hani yanına yaklaşacak kadar ama Yavuz hani bak geliyor dibime kadar giriyor yani ha bu köpek.
Abi zaten kangalın şimdi daha çok tutulmasının nedeni bu zaten. Kangallar biraz daha insana yakın hayvan. Şimdi akbaşlar biraz daha bekçiliği yüksek hayvan. Yani akbaş biraz daha saldırgan bir hayvan. O yüzden belki sana güven hissi vermiyordur yani.
Ya şu köpek mesela abi yanına geliyorum. Ta buralarıma her yerime geliyor. Hiç abi hiç.
He değil mi? Hiç aklına bir şey gelmiyor.
Ben tanımam. Ben aylardır belki en son geldiğimizde 5 ay 6 ay olmuştur. Ben 5-6 ay önce gördüm. Yani her gün burada olan biri değilim.
Köpek yanıma kadar geliyor, sokuluyor, işte bir ne bileyim farklı bir tepki göstermiyor. Abi pek aynen.
Ya da korku hissi vermiyor sana.
Peki abi diyelim ki bu köpek akbaş, bu has kangal. Bunun arasındaki renkten başka neyden anlayabiliriz bu köpeklerin akbaş ve kangal olduğunu?
Vallahi akbaşlarla kangalları ben bir tek renkten ayırt ediyorum abi. Yani başka bir şeyden ayırt edemiyorsun.
Başka bir şekilde
Çünkü kangalların belli renkleri var. Hani diyorum ya mesela bu biraz açık renkli kangal. Şu da biraz koyu renkli kangalımız mesela. Yani tıpkı doğal hayvanlar gibi abi. Mesela akbaşa baktığın zaman akbaşlar gerçekten yani süt beyaz hayvanlar. Bunların yavruları bile oyuncak gibi oluyor mesela. Hani ben bunu buraya örnek olarak getirdim öyle.
aynı ev köpeği gibi bir hayvan.
Ondan sonra örnek olarak getirdim ama şimdi hayvanın hani kemik yapısına, iskeletine falan bakıyorsun ya. Yani kangalla hiç de bir farkı yok abi baktığın zaman.
Ama biraz sanki biraz daha küçük gibi kangallara göre.
Küçük gibi tabii canım. Yani kangal kadar şey değil bunlar mesela.
Çünkü
Nasıl diyeyim? Daha dolu dolu bir köpek değil ama diyorum ya seri bir köpek. Ama köpeğin yüz hatlarına bakıyorsun, kaşına gözüne bakıyorsun.
alın çıkıntısına falan. Aynı.
Her şeyine bakıyorsun. Yani kangaldan pek de doğal hayvan ya, öyle düşün abi.
Kangalda mesela göğüs darbesi denen bir şey var abi. Bu aynı akbaşta da var mı öyle bir şey?
Vallahi ben akbaş şimdi ilk kez besliyorum. Hani onu net bilmiyorum. Hani bilmediğim konuda da yorum yapmak yanlış olur. Çünkü daha yeni besliyorum bu sene.
Sen en güzeli bu abi.
<laughs>
Bilmediğine bak. Bunu herkes söylemez abi. Videodayken çıkıp ben bunu daha ilk kez besliyorum demez. Bilmese bile konuşur abi. Vallahi tebrik ediyorum seni bu konuda da. Tekrardan.
Ya diyorum ben şimdi bilmediğin şeyi bilmiyorsun yani sonuç olarak. İşte diyorum ya bazen zaten şimdi köpek aslında Türkiye'deki köpeklerdeki yani bu tartışmalar, sıkıntılar aslında bundan. Herkes her konuya müdahale oluyor abi.
Bildiğine de bilmediğine de abi.
Hı. Yani atıyorum araba, ben ne anlarım arabadan, sadece mazot koyup sürüyorum mesela. Bırak arabayı, arabayı bilen yapsın değil mi?
Tabii abi.
<laughs> Allah sana. Şimdi Akbaş'ta diyorum ya, abi ben daha bu sene besliyorum. Hani örnek olarak getirdim öyle. O da çok hoş bir hayvan.
Bundan bir melez yavru alırsın abi baba bence.
Yok bunun zaten dişisi de var.
Akbaş artı yani kangalla.
Hani ama baba kız olduğu için eşleştirmedim mesela. Baba ve kızı.
Öyle bir melez yavru alsan güzel olmaz mı abi? Kangal akbaş.
Vallahi melezde pek iyi olmaz ya.
Ama bir annesi mesela akbaş, babası kangal abi.
O sonuçta kırık oluyor abi.
<laughs> Gene de olmuyor yani.
<laughs> Yani <laughs> şey olur. Evet, iyi bir şey olmaz. Yani bu hayvanın safı daha güzel abi. Bak ya diyorum ya. Şimdi bu hayvanda bakıyorsun. Bu hayvanın özelliği bu ya. Bu özelliğini yitirdiğim bir mantığı kalmaz. Yani melez ne olur? Yarı karabaş olur veyahut da yarı beyaz bir şey olur ama o tadı vermez hayatta abi.
Sokak köpeğini andırır diyorsun yani.
Sokak köpeğini andırır yani. O yüzden onu kırmamak daha iyi. Yani bir de diyorum ya şimdi onun cesuru da cesur, bunun cesuru da cesur. Şimdi her köpek aynı köpek değil yani ya da her akbaş aynı akbaş değildir belki. Mesela ben kangaldan biliyorum, her kangal aynı kangal demek değil.
Yavuz'un şu an kaç yaşına geldi abi?
Abi ya şu an 9 yaşına geldi. Ha bak şu da var. Şimdi kangallarda mesela ya da akbaşlarda. Şimdi Türkiye'de biliyorsun mastif köpekler var ya. İşte insanlar hep görüyordur. Kangal çöpe düştü. Yok kaburgaları çıktı. Şöyle oldu. Böyle sokakta kaldı falan. Aslında o köpekler kangal değil abi. Yani kangal yaşlansa dahi bak 9 yaşında ağzında dişi kalmadı. Ama böyle şey nasıl diyeyim? Hayvan her zaman dolu dolu duruyor. Mesela hiçbir zaman o çöpe düşmez.
Canlı duruyor abi.
Yani ölürken bile asil bir şekilde ölüyor abi. Mesela o kırık köpeklere 2 gün yem vermesinler. Kaburgalar dışarı çıkar. Bunları bir hafta aç koy abi. Sonuç olarak tertemiz duruyor.
Zaten Barış abi köpeklerini 2 günde bir besliyor bu arada. 2 günde bir. Çünkü fazla yemesi de sıkıntı abi bu hayvanlar.
Fazla yemesi de sıkıntı tabii. Ya şimdi mesela şu akbaşı düşün abi. Bunu yüz yuvarlak yapsan neye yarar abi? Yani koşamaz.
Böyle daha koşamaz ki abi bir kere hayvan.
Nasıl diyeyim, hareket edemez. Abi insandaki gibi ya. Yani çok kilo aldığın zaman ne diyorsun? Spora gidiyorsun işte, bunun gibi bir şey abi.
Koşamıyor, ne demiyor abi. <laughs> Ama bak bu da çok atletik abi.
Tabii canım.
Bu arada ilk kez elim vuruyorum köpeğe, korka senin yanındasın diye biliyor musun abi?
Çok atletik bir hayvan abi. <laughs> Yok biz de yeni yeni alışıyoruz ama öyle bir hani insana karşı da bir huysuzluğunu görmedik ya.
Bir de köpek sahibinin yanındayken şey yapmıyor. Hani tanımadığı insana saldırmıyor. Mesela şu an Barış abi burada olmasın ki ben geleyim böyle yan yana böyle durayım bu köpekle.
Ya hani biraz önce bir şey anlattım ya, mesela Yavuz en uslu köpek aslında en saldırgan köpek normalde.
İmkanım var ya.
Ama şimdi seni tanıyor. Bir de Kangal'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi de abi nasıl diyeyim, bunları görünce Kangal'ı seviyorsun aslında. Hayvan gelen insanın içinde kötülük mü var, iyilik mi var vallahi onu biliyor ya. Resmen biliyor yani. Nereden biliyor bilmem ama biliyor.
Yani insan korktuğuna kadar anlıyormuş. Adrenalin salgılıyor.
Ha, korktuğunu da anlıyor mesela. Saldırmıyor abi ona. Ama saldırması gereken kişiye de var ya dehşet bir şekilde saldırıyor.
Bu diğer köpeğimiz hakkında ne diyebiliriz abi?
Abi bu da bizim Yavuz'un oğlu. Hani bunu sadece dedim ya renk olarak koydum yani. Şimdi kangalların açık renklileri de var, koyu renklileri de var. Şimdi mesela kurtta da hakeza aynıdır. Kurt mesela doğurur abi. Ben onlara da çok bakarım. Ondan sonra kurt doğurur. Kurdun yavrularını açsınlar mesela, baksınlar belgesellerden falan. Kurdun bir tane yavrusu kırçıl olur mesela. Bu kırçıl köpekler de aynı. Mesela bizim köpek her doğumda bir tane ya da iki tane kırçıl verir. Sonuçta hepsi bunun kırçıl çıkmaz. Tamam biz mesela şu anda Türkiye'de bunlara panter soyu diyoruz ama yani bunun hepsi kırçıl çıkmıyor. Bu atıyorum 5 yavrudan 2 tane bir tane çıkıyor. Kurtlara da bakıyorsun aynı kırçıl o kurtta da var. Aynı Yavuz'un rengi kurtta da var. Çünkü belki de bu kangallar işte hani kurtlara en yakın köpek ya. Ya da akbaşlar. Akbaş da öyle bir köpek yani bence. Akbaş da tam beyaz kurt örneğine bir köpek yani baktığın zaman.
Kutup ayısı gibi.
Ha, kutup ayısı gibi bir şey.
<laughs>
Çünkü bunlar doğal hayvan abi. Sonradan insan eliyle yapılmış hayvan değil bunlar. Yani zaten bugün melez köpek dediğimiz şey aslında nasıl diyeyim, melezlenerek işte o köpekten o köpeğe, o köpekten o köpeğe insanlar
Örnek pitbull mu?
ya pitbull de işte Dogo Arjantin'de bunlar hep sonradan üretilme köpek abi.
Ya fabrikasyon gibi bir şey böyle.
Yani bunlar fabrikasyon. Yani Türkiye'de de işte insanlar onları diyorum ya ben bazen kırık köpek, melez, işte mastif bozması falan. Bunlar hep insan eliyle olan şeyler. O hayvanları doğaya bıraktığında yaşayamıyor. Ama bu hayvanları doğaya bıraktığında yaşıyor. Çünkü tıpkı kurt gibi. Hani biraz önce dedim ya 10 gün aç kalsın. Bırakırsın böyle şıkır şıkır dolaşır koşar sanki hiç aç kalmamış gibi. Ama mesela sen bir mastif köpeğe 10 gün aç koy abi. Seni yer abi sonunda.
Bir pitbullların şöyle bir şey var abi. Yani diyor ya fabrikasyon köpek insanlara saldırıyor abi. İnsan öldürüyor, insana saldırıyor. Ben hiç haberlerde duydunuz mu?
Ya ne kadar yanlış bir şey ya.
Kangal insanı boğdu öldürdü. Hiç öyle bir şey ama bir de pitbull. En basiti.
E tabii canım pitbull'a bakıyorsun son bir şey bulamazsa sahibini ısırıyor abi. Yani çok yanlış bir şey bu.
Ama ben hiç görmedim yani abi.
Ama bizim doğal köpeklerimizde böyle bir sıkıntı yok kardeşim. Ha melez köpeklerde insanları yaralayanlar var. Ama bu doğal ırklarda ben böyle bir şey görmedim. Yani Yavuz'un git ağzından dilini çek kopar gene bir şey yapmıyor abi.
İşte abi Kangal'ın asilliği zaten hatta bizim kendi Akbaş'ın olsun Kangal'ın asilliği buradan belli oluyor.
Ha.
Bir kere insana saldırmıyor köpek.
Ya insana saldırıyor ama saldıracağı kişiye saldırıyor.
Ya tabii öyle.
Ve öyle aman adamı öldürür diye bir şey yok. Kangal teslim aldığı şeyde duruyor. Bak mesela ben Kangal'da şunu da gördüm abi. Hani diyorum ya Akbaş'ı daha yeni. Bilmiyorum Akbaş'ın özelliğini ama. Mesela Kangal'da şöyle bir şey vardır. Kendinden güçlüye saldırır her zaman. Yani zayıfa saldırmaz. Hani zayıf diyorsun ya mesela küçücük yavru düşün. Mesela ben Yavuz'a kurt yavrusu getirdim hiçbir şey etmedi abi. Ama kendinden güçlü bir şey görsün. Daha büyük, daha güçlü. Mesela bazen diyorum ki işte karşıya 10 tane dev gibi köpek koy ya da işte ayı koy ya da kurt koy 10 tane. Aynı hızdan girer onlara ama yavruyu koy hiç incitmiyor abi onu. Çünkü ötekiler kendinden güçlü yani tehdit olarak gördüğü şeye saldırıyor. Hani insana saldırırken de aynı mesela. O insanda bir tehdit algıladıysa saldırıyor. Yoksa zaten saldırmıyor. Onu da durdurduğu zaman gene ısırmıyor. Yani böyle pitbull gibi tutup kolunu koparmaz abi.
Bir hayvan bir köpek insanı tutuyor pitbull. 10 kişi ayıramıyor en basitinde abi 10 kişi.
He?
Ya bunlar zaten hani insan şeyin köpeğin şeyle oynuyorlar ya abi bu.
Ha kendileriyle oynuyorlar.
Genleriyle oynuyorlar. Normal pitbull diye bir köpek zaten yok. Öyle bir köpek türü yok yani abi.
Normalde yok. Ama diyorum işte sonradan üretilme var abi baktığın zaman.
Bu şey yavrumuz kaç yaşında abi?
Bu yavrumuz da 2 yaşına geldi. Bakalım.
Yavrusunu falan çaldın mı abi bunun? Yani eşleştirdin.
Vallahi aldım. Yani eşleşti, yavrusu da oldu. Hani babasına da benziyor ama babasını tutacak mı tutmayacak mı vallahi onu ben de bilmiyorum tam olarak şu anda.
Vallahi bu biraz tutar gibi abi ya. Bunun ne bileyim yüzü, tipi,
Ya fizik olarak belki babasından daha hoş ama
cesareti, şusu busu.
şimdi biz Yavuz'un özelliklerine alışmışız ya. Aslında şimdi bir köpeğe alıştığın zaman her köpekten aynısını bekliyorsun. Her köpek de aynısını yapmıyor abi.
Yani insanlarda hep bu var mesela. Onun aynısı diyor ama onun aynısı yok.
Yani senden benden bir tane var.
<laughs> Size onun aynısı bir daha olmuyor.
Yavuz'dan da bir tane.
Şşt, dur oğlum.
Birbirine yaklaşınca boğar mı ki abi?
Hı hı.
Abi bu köpek bu değilmiş ya. Gel.
Çek abi çıkıyor. Tasma çıkar Barış abi.
He?
Tasma çıkaracak.
Kafayı bozdu ya. Girecek. Aman dur.
Allah Allah. Neymişsin sen böyle ya?
Değil o bir yandan şurada.